Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha beraberiz. Ben Batuhan. Modlarla Survival'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değişikliği fark etmişsinizdir. Texture pack yükledim. Sourcex Fan var. Feed the Beast versiyonu için. Çok da kasmıyor. Azıcık kasıyor ama onlarla da idare edeceğiz işte. Yani şimdi biraz kasmalar olabiliyor arada bir. Eğer rahatsız oluyorsanız söyleyin. Texture pack'ten çıkarım. Şimdi bugün portal gun'ımızı da yaptık geçen bölüm. Bugün ne yapabiliriz? Bugün şeye başlayalım o zaman. Thaumcraft. Thaumcraft için ayrı bir oda açalım. Şöyle. 3, 4. Buradan ilk önce bir yukarı çıkalım. Lan. Hemen merdivenleri yapalım. Biraz odun gerek. Hemen azıcık odun toplayalım. Neden odundan yapmayacağım alanı? Çünkü Thaumcraft böyle biraz ateşle uğraşılan bir mod ve benim bütün evin ağzının içine sıçmamı beklemiyorsunuzdur umarım. Abraham'ın Project Table'da yapayım en iyisi. Nerede Project Table'ım? Şurada. Envanterim de dolmuş. Yakın zamanda boşaltalım. 24 tane. İnelim şöyle. Tamam. Buradan 2, 3.
3. Ben bunun olacağını biliyordum lan. Hay amına kodum. Siktir git lan. Şu kadar mesafe çıkıyoruz o zaman. 1 2 1 2. Buradan 1 2 3 4 5 2 3 4. 5. Oo, altın mı bu? Hayır, Ender. Şöyle. Bu da Thaumcraft odamız. Şunun altını bir açalım. Ya hay amına. Tamam. Şöyle ben hemen bir envanterimi boşaltayım. Şu 64 cobblestone'u alayım. Bunları koyalım. Macerator'dan al, şunu koy. Toggle down full. Tamam. Biraz daha iyi. Şimdi bu taşlar olurken ben şöyle şu alanı bir düzelteyim. Şu kömürleri alalım, hemen torç yapalım biraz. Bütün stickleri harcamadık umarım, harcamamışız. 4 tane torç yeter. Bu taşları alalım. Tamam. Şuralara dizelim. Öyle daha güzel bir oda oldu.
Tahtadan yapmadım. Thaumcraft bayağı nasıl diyeyim, ateş gibi konularda ele alındığına göre, ateşle falan ilgilendiğine göre tahtadan yaparsam evimizi ağzına sıçabiliriz. O yüzden yapmadım. Güzel. Şunları da kaldıralım. Tamam. Şuna şu tarafa şunları koyalım. Sonra böyle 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 böyle. Şunu kaldıralım. Böyle. Tamam. Thaumcraft odamız da hazır. Şimdi hemen buraya ilk olarak bir project table koyalım. Nasıl yapılıyor project table'ı? Project table. Tahta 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 chest crafting table. Ki benim tahtam azalmış. Burada ne olacak? Buraya ne yapacağım ben bile bilmiyorum. Buraya yakın bir zamanda bir şey yaparız. En üst kata. Buraya ağaç ev yaparız. Şu an asıl konu o değil. Bu şunları bir kazalım. Bu kadar yeterdir umarım. Şimdi bana biraz şey lazım. İki tane daha çubuk yapıp şey yapalım bence. Şu demirleri, şu demir eşyaları kaldıralım. Nerede benim? Green Sapphire'dan itemlarımızı yapalım. Şöyle. Tamam. Şöyle güzel itemlarımızı yaptık. Şimdi Bir chest yapalım ilk olarak. Bir tane chest. Bir tane crafting table. Crafting table buraya, chest buraya, odunlar buraya. 3 tane stone. Sonra şunları bir kaldıralım. Bunu buraya at. İçine at. Bir tane project table yapalım. Tamam. İlk olarak şuradan odunları tekrar alalım. Ben niye odunlarımı oraya koydum ki? Şimdi bunu içine atalım. İlk olarak slab. Şöyle diye hatırlıyorum ben Thaumcraft masası. Evet, buna 3 tane yapacağız. Bum bum. Tamam. Hemen bundan 3 tane yaptık. Böyle alalım. İkisini şöyle, bir tanesini şöyle koyacağız. Şimdi bana şey gerek. Gold nugget. Bir tane stick. Stick şimdi hallederiz. Bir de air shard. Water shard'ımı harcamayacağım. Bir tane stick. Bu şeyimiz asamızın ilk asamız bu. Wand of the Apprentice. Şuna basıyoruz. Bu bizim çalışma masamız gibi bir şey. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi buna şey yapacağız. Şimdi bana ne gerekti Thaumcraft'ta? İsmini unuttum. Dur bir ink sac yazarsak çıkar. Bu değil. Aradığım şey bu değil. Onu nasıl yapıyorduk? Scribing Tools'du galiba ismi. Scribing, evet. Scribing Tools. Yapımı için çok da bir şey istemiyor. Glass bottle, ink sac, feather. Bunun başka yapımları da var. Scribing Tools. Ne alakası? Şimdi glass bottle var. Feather var diye biliyorum. Feather. Glass bottle. Ink sac. Squid öldürmemiz gerek. Ben de ink sac vardı diye hatırlıyorum ben. Yokmuş. Squid öldüreceğiz. Jetpack'imi takayım.
Şimdi buraya bir yakın yok. Acaba şeyi ben Link'teki neyden şeyden yapabiliyor muydum? Link bir minus'ta mı orange daha koyunca şey oluyor. Roset'le dandelion. Tamam. Çünkü yakında squid yok. Orange için kırmızı, yani güllen sarı çiçek gerek. Ki burada yok. Düz alana bir gidelim. Aa, sarı çiçek bulduk. Şunu bir çıkarıp nano suit'imi takayım. Bu texture pack'in linkini size atmayacağım. İsmini altta yazarım. O yeter. Rose, rose, rose. Gül. Nerede bulabilirim gül? Sugarcane alalım. Aa, squid de buldum, güzel. Nerede o squid? Bir sürü kesim de bir daha ihtiyacımız olmasın. Allah. Tamam. Eve dönelim. Tamam. Ana suitimizi tekrar takalım. Şunu bir çıkaralım. Şunu hemen şarj edelim. Şunu nano saber'ı da burada şarj edelim. Bunu şarj hemen olur bu zaten. Tamam, bu şarj oldu. Bunun bütün şarjını yedi. Bunu şarj edelim. Ananı sikeyim zombi. Bunun da şarjını yedi. İdare eder bu. Şimdi inelim aşağı. Scribing tools yapalım. Ama bana kum bir sürü var. Şunları cam yapalım. Kumlar nereye gitti lan? Project Table'a mı koymuşum? Evet. Şunu hemen cam yapalım. Tamam. Glass bottle. Okey. Feather'ı alalım.
Glass Bottle, Feather, Ink Sac. Tamam. Scribing Tools elde ettik. Ve buna basıyoruz. Bu da bizim büyük masamız. Tamam. Tamam. <laughs> Yok oluyor. İlginç. Şunu şuraya koyalım. Bu da bizim Wand of the Apprentice. Şimdi mesela hemen bir buraya paper koymamız gerek. Sugar cane'leri o yüzden aldım. Çok fazla kağıt gerek. Şurada biraz daha kağıt var mıydı yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Ve ben yanlış hatırlıyorum. Ben burada asamı koyduğumda hiçbir şey olmuyor. Şimdi ben buna şey koyacağım. Mesela hemen bir nitoru yapalım. Biraz torch gerek. Ben buna torch attım. Paper da koydum. Buraya. Tamam. Hiçbir şey olmadı. Ben buna kömür atsam. Buna şimdi Ignis'le Potentio oturdu. Bu neyi keşfediyor şu an? Nitor'u. Tamam. Şimdi bir tane cauldron yapmamız gerek. O zaman. Bir tane Nomikon yapmamız gerek. Yani ben kağıtlarımı boşa harcadım. Yani Nomikon için üf üf üf. Ben hemen sugar cane bulup geleyim çünkü çok uzun sürüyor. Biraz bir stack sugar, iki stack falan sugar cane bulup geliyorum. Evet beyler, geri döndüm. 3 stack sugar cane buldum. Yani jetpack'in şarjı bayağı azaldı. Tamam. Şimdi hemen şunları koyduk. Niye 64 63 veriyor? Ha, çünkü 3 64'e tamamlanmıyor. Tamam. Tamam. Bunları aldık. Bunun içinde bulunsun bu her zaman. Deri. Enchant odası da yapacağım. Yani deri şurada vardı.
Tamam. Böyle miydi? Hayır, tam tersiydi. Tamam. 6 tane yeter. Bir tane bookshelf. Bu da yeter. Bunu buraya koyuyoruz. Basıyoruz. Nomicon. Böyle gördüğünüz gibi tam Nomicon. Cauldron yapacağız şimdi. Bir tane demir. Bana demir hep fazlasıyla vardı. Ya abi. Bu da yeter. Cauldron. Bunun altına her zaman sıcakta, yani ısınması gerek bunun. 3 tane demirim mi vardı benim orada? 3 tane, tam 3 tane, çok iyi. Hop. Bunu kova yapalım. Ki bende büyük bir ihtimal vardı, ben malım. Hemen gidip şu şeyin hemen önünde bir tane sınırsız su kaynağı yapalım. Alt kata. Çünkü su gerekiyor. Şimdi cauldron'u böyle koyuyoruz. Su kaynağımız şurada olsun. Şöyle. Benim special taktiğimden. Tamam. Sınırsız su kaynağı da hazır. Tamam. Bunun altına bunu koyuyoruz. Burayı açıyoruz. Netherrack. Bende vardı. Netherrack yokmuş. Hemen Nether'e gidip bir tane Netherrack alalım. Bir tane olsa yeter. Tamam, geri dönelim. Okey.
Tamam. Netherrack'imi aldım. Benim flint and steel'ım nerede? Şimdi bunu neden yaptım? Gelelim fasulyenin yararlarına. Bunu buraya koyuyoruz. Aa, nerede o? Lan nerede flint and steel? Flint. Neyse bir tane daha yaparız. Flint burada. Demir. Tinmiş bu. Demir lazım. Şunları ben geri çevirebiliyorum galiba refine'ı. Iron Dust, evet, geri şeye çevirebiliyorum demire. O güzel olmuş. Tamam. Şu çantam çok dolu. Şunları atalım. Konu var. Cem arada, özür dilerim. Şimdi flint and steel. Bunun altını yakacağım. Sonra bunu buraya koyacağım. Bu böyle kalacak. Gördüğünüz gibi suyun üzerinde böyle hafif hafif kabarcıklar olacak. Allah'ım. Olmayı düşünüyor musun? Tabii ki bunu ilk olarak büyülü cauldron yapmamız gerek. Şimdi olacak. Allah. Gördüğünüz bu kaynamaya başlıyor ve bana zarar veriyor. Şimdi ben bunun içine attım. İçine biraz bunu torch atalım. Nitor'u hemen yapımını göstereyim. Biraz kol. 8 tane yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ulan hadi. Tamam. Ve bize Nitor'u verdi. Nitor. Şimdi Nomikon'umuza bakarsak burada Nitor gözüküyor. Bunun nasıl yaptığını görüyoruz. 6 Lux, 4 Ignis, 4 Potentia. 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 O zaman ben bunun içine hemen mesela kömür yok mu hiç? Tamam o zaman. Ben de böyle yaparım. Tamam. Böyle. Şimdi bunun içinde iki potentia, iki tane de ignis var. 4 4 2 tane alsam olur. 6 lux için 6 tane de torç gerek. Bir torçta bir tane potentia var. O zaman şöyle yapsak. 8 tane, ben bunun için 6 tane atacağım ya. Az siktir. Hata yaptım. Şimdi 6 tane gerekti. 3 tane atacağım. Bundan da 6 tane atacağım. 1 2 3. Buna asamıza bakarsak. Az siktir ya. Yanlış yaptım. Yanlışlıkla şey yaptım. 2 tane yetmez. Of. Tamam. Şimdi yapacağım. Şimdi tam olarak ne istiyor? Al. 6 tane torç atacağım içine. 2, 3, 4, 5, 6. Bu tanesi 2 tane varsa 2 6 tane mi istiyordu? 3, 4 tane mi istiyordu? 4 tane buna istiyordu. 2 tane buna atacağım. Ya tam beni konu attım ama.
Aa, Nitor. Oley. Ne bir konu attım ya. Of of. İyi. Bu video bu kadardı. Ne oldu lan buraya? Ya amına. Burayı zeminini taştan yapmam gerek. Ben bu zeminini taştan yaparım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun devam gelmesi istiyorsan beğenmeyi unutmayın. Ben Batuhan. Hepinize iyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.